Merhaba pisi pisi. Çok tatlı. Ben de büyüyünce gidiyorum.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like to.
Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan?
Kimseye acımazmış. Faruk abi bana acır mısın abi? Acımam kardeşim.
You got this.
Yes, dude. Yes.
Начальник полиции.
Baby girl, you handpicked chosen. No amber, but my demons, they are rosing. Why you really thinking, why you posing? I'm so numb and I'm so frozen.
Hani her fırsatta sizi gitmekle tehdit eden insanlar olur ya. Ölümden sonrasını bile veren Rabbim senden sonrasını elbet düşünmüştür. Rahat ol.
Bıraktım geldim.
Ne oldu lan?
Arkana bak arkana.
Adımı aldılar.
Nerede lan kardeşleri?
Abi sen beni vur ya. Benim kardeşlerim yok zaten.
Düşmanların her zaman arkanda ama.
Kaldırdım dünyayı dertlerim. Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldım.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin. Kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin.
3, 2, 1, drop it.
So good to be back.
Bang.
Siz olmadan asla asla hain sırtını teröre yasla. Siz olmadan asla asla alçak sırtını teröre yasla. Bir Fatiha üç İhlas'la kurtarmaz bundan sonra.
Geriye dön bak deme lan bakamam. Let's go. Rakama değil lan adama feat. Ben Fero'da girince yanıyor.
Bye, have a great time.
Senin ananı avradını.
Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne?
Kaleye baktı. Meireles vurdu, gol!
Trying to find my way back home to you. Trying to find my way back home to you.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like it. Caillou, Caillou, I'm Caillou, Caillou, I'm Caillou.
Siz olmadan asla asla hain sırtını teröre yasla. Siz olmadan asla asla alçak sırtını teröre yasla. Bir Fatiha üç İhlas'la kurtarmaz bundan sonra.
Lan ne vuruyorsun lan? Oo, bu da çok iyiymiş ha.
Kemal.
Ha.
Ben nerede okudum?
Nerede?
Endüstri meslek.
Dalga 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 dalgalanıyor. Dalga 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 dalga.
Çele bombe meri.
Belki esmer bir sevgilimiz yok ama dünyayı beraber rehin alabileceğimiz kardeşlerimiz var. Yetmez mi?
Oğlum hayırdır lan? Bizi mi döveceksin?
Siz kim oluyorsunuz da bana? Bak benim nasıl kinci olduğumu Tayfun bilir.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim?
Yandan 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 oynasın handan.
Expect inside her new Balenciaga cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Mehboob de dekhne.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan?
Kurtulsam biri alsa getirse seni bana, yürürüm yolları, hevesim yok. Kursağımda hala bugünüm zorladı sevesim.
Baby girl, you handpicked chosen. No amber, but my demons, they are rosing. Why you really thinking, why you posing? I'm so numb and I'm so frozen.
Gözlerimin haline bir bak, gölgemde gizli bir korkak. Yolun sonunu belki de göremem. Kurtar hadi kendini benden, ayağa kalk, düzeni yak. Müziğe dal hadi yoluna bak, yanına al.
I got the horses in the back, horse stock is attached. That is matted black.
Gözlerimin haline bir bak, gölgemde gizli bir korkak. Yolun sonunu belki de göremem. Kurtar hadi kendini benden, ayağa kalk, düzeni yak. Müziğe dal hadi yoluna bak, yanına al.
I got the horses in the back, horse stock is attached. That is matted black.
Isn't it lovely? All alone,
Heart made glass, my mind of stone.
You got me like crazy that you calling me.
I'm so frozen. Baby girl, you handpicked chosen. No amber, but my demons, they are rosing. Why you really thinking, why you posing? I'm so numb and I'm so frozen. Baby girl, you handpicked chosen.
Любовь бывает разная, и кто как выживал.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Biliyorsan edebiliyorsan kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara.